Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün domates soslu yağlı biber turşusu hazırlıyorum. Kahvaltıya dahil her yemeğin yanına çok yakışan harika bir tarif oluyor. Mutlaka sizler denemelisiniz. Bu tarif için 1 kilo kıl biber ve 2 kilo domates kullanacağım. Biberlerimin sap ve uç kısmını keserek bu şekilde doğruyorum. Ben biraz acı, biraz tatlı biber kullandım. Siz isterseniz sadece acı veya sadece tatlı olarak da tercih edebilirsiniz. Lütfen videomu sonuna kadar izlemeyi, tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Boyutları videoda olmuş olduğu gibi olması gerekiyor arkadaşlar. Tabi isterseniz daha uzun veya daha kısa da hazırlayabilirsiniz. Tamamen size bağlı. Bütün biberlerimi aynı şekilde doğruyorum ve tekrar sudan geçiriyorum. Bu tarif için 2 kilo domates kullanacağım. Armut domates tercih ettim. Bol suda daha önceden yıkadım. Kabuklarını soymadan sap kısımlarını kesiyorum ve robotun içerisine alıyorum. Robotun içerisinde boyutuna göre az veya fazla ekleyebilirsiniz. Robot yerine isterseniz domateslerinizi rendeleyebilirsiniz de tamamen sizlere bağlı. Lütfen videomu sonuna kadar izlemeyi, tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Kahvaltıya çok yakışan, her yemeğin yanına aranan lezzetlerden bir tanesi oluyor. Mutlaka sizler denemelisiniz. Deneyenlerden mutlaka yorum ve görüşlerini bekliyorum. Ekmeğe banmalık harika bir lezzet oluyor. Benim sürekli yaptığım tariflerden bir tanesi. Sizler de mutlaka denemelisiniz. Buraya kadar izlediysen lütfen küçük bir emoji veya yorum bırakmayı unutma. Artık hazırlanışına geçebiliriz. Geniş bir tencere içerisine 1 su bardağı sıvı yağ, ardından 1 su bardağı sirke, ben elma sirkesi kullandım. İsterseniz üzüm sirkesi tercih edebilirsiniz. Bu şekilde kaynamaya başladıktan sonra biberlerimi ekliyorum. Rengi dönene kadar birkaç dakika bu şekilde karıştırarak pişiriyorum. Çok fazla erimesine izin vermiyoruz arkadaşlar. Hafif bir rengi değişmesi yeterli. Sizler kış hazırlıkları için hangi tarifleri tercih ediyorsunuz? Lütfen yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Rengi değişmeye başladı. Üzerine hazırlamış olduğum domatesleri ekliyorum. Domateslerle tekrar pişecekler. Ardından bir baş sarımsak arkadaşlar bu şekilde küçük küçük doğradım. 1 yemek kaşığı toz şeker ve 2 yemek kaşığı kaya tuzu. Uzun süre saklamak için mutlaka kaya tuzu kullanın. Ama eğer hemen tüketeceksiniz normal sofra tuzu da tercih edebilirsiniz. Karıştırıyorum ve orta ateşte ortalama yarım saat kadar kaynatarak pişiriyorum. Mutlaka ara sıra karıştırın ki dibine tutmasın. Kaynadıkça suyu buharlaşacak ve sos kıvamında bir sos elde etmiş olacağız. Görmüş olduğunuz gibi yeteri kadar pişti. Henüz sıcakken kavanozlara dolduruyorum.
Bu şekilde dokusu ve rengi arkadaşlar harika oluyor. Mutlaka kullanacağınız kavanozlar temiz ve kuru olması gerekiyor. Ben sıcak suyla iyi bir şekilde yıkadım ve kuruladım. Ocaktan alır almaz mutlaka kavanozlara doldurun ki kapağı iyi bir şekilde kapansın ve vakumlansın. Bu işlemi mutlaka sıcakken yapmamız gerekiyor. Lütfen buraya kadar izlediysen küçük bir emoji de olsa bırakmayı unutma. Tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi de mutlaka bekliyorum. Kavanoz sıcak oluyor arkadaşlar. Mutlaka sizler de bir mutfak örtüsü tercih edin. Eliniz yanmasın. Hızlı bir şekilde hepsini dolduruyorum. Kullanacağınız kavanoz kapakları da mutlaka yeni olmalı ve onları da sıcak suda kaynatmalısınız. Kavanozların ağız kısmını peçete yardımıyla siliyorum. Kullanacağım kavanozları da iyi bir şekilde kuruladıktan sonra sıkıca kavanozumu kapatıyorum. Lütfen videoyu takip edin arkadaşlar, atlamadan izleyin. Püf noktalarını kaçırmamak için bu çok önemli. İyi bir şekilde her tarafını kuruluyorum ve kavanozlarımı kapatıyorum. Mutfak örtüsüyle tekrar sıkın ki iyi bir şekilde kapansın ve bu şekilde ters çeviriyorum. En az 2 saat boyunca bu şekilde kaldıktan sonra güneş görmeyen serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Tabi isterseniz buzdolabında da saklayabilirsiniz yeriniz varsa. Ben ortalama bir haftanın sonunda sizlere dokusunu göstermek için bir tane kavanozumu açıyorum. Kıvamı, dokusu, rengi bu şekilde oluyor. Tabi isterseniz ertesi günde yemeği tercih edebilirsiniz. Tamamen size bağlı. Şipşak hazırlanan kolay tariflerden bir tanesi. Kışa kadar kavanoz kavanoz yaptığım harika bir tarif oluyor. Mutlaka siz de denemelisiniz. Videomun sonuna geldim. Tarif hakkında yorum ve görüşlerini mutlaka bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.